Antarktika kaşifini inceleyelim mi? Piri Reis, Osmanlı denizcilik tarihinin en önemli isimlerinden biri olarak kabul edilir. Hem başarılı bir kaptan-ı derya hem de dünya haritacılığına katkılarıyla tanınan bir bilim insanıdır. 16. yüzyılda yaşamış olan bu büyük denizci, Osmanlı'nın Akdeniz'deki gücünü pekiştiren önemli seferlere katılmış ve en ünlü eseri olan Kitab-ı Bahriye ile denizcilik dünyasına büyük katkılar sağlamıştır. Ancak onu asıl üne kavuşturan şey 1513 yılında hazırladığı ve Amerika kıtasını gösteren haritasıdır. Piri Reis'in asıl adı Muhyiddin Piri Bey'dir. 1465-1470 yılları arasında Karaman ya da Gelibolu'da doğduğu tahmin edilmektedir. Denizcilikle tanışması Osmanlı donanmasının ünlü kaptanlarından ve aynı zamanda amcası olan Kemal Reis sayesinde olmuştur. Amcasının yanında Akdeniz'de çeşitli seferlere katılan Piri Reis özellikle korsanlık faaliyetlerinde ve Osmanlı'nın deniz gücünü arttıran savaşlarda yer almıştır.